Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de gömülüler bloklarına bakacağız. Şimdi blok ekleden baktığımızda gömülülerde çok fazla hizmet mevcut. Bu hizmetler herkesin yakından tanıdığı hizmetler. Facebook, YouTube, Instagram, Twitter gibi. Biz buradaki blok sayesinde buradaki adı geçen hizmetlerden web sitemize içerik alabiliyoruz. Şimdi bunu nasıl yapacağımıza da bir bakalım. Ben bunun için sizlere bazı örnek linkler hazırladım. Facebook'tan, Instagram'dan, Spotify'dan, YouTube'dan ve Twitter'dan. Şimdi bunları kullanacağız. Bu arada çok güzel de bir özellik var ama önce bir manuel bir yapalım. Bunu sizlere efektif olarak gösterebilmek için ben sütun yapısını kullanacağım. Ve iki sütunlu bir yapı oluşturacağım. İlk kullanacağım hizmet Facebook olacak. Gömülülerden Facebook diyebilirim. Ya da slash Facebook da diyebilirim. Şimdi Facebook için URL'mizi alalım. Şu kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Linki yapıştırdıktan sonra göm butonuna basıyoruz arkadaşlar. Facebook'a özel bu bloğun görüntülemesini düzenleyicide yapamıyoruz. Bunu ön izle butonuna basmam gerekiyor. Bakın görüyor musunuz? WordPress postu geldi buraya. Şimdi bir diğer kullanmak istediğim blog Instagram. Bunu bu şekilde eklemeyi tercih ediyorum. Instagram bloğunu da ekledik. Hemen şuradan linkimizi alalım. Göm butonuna tıklıyorum. Bakın Instagram'la ilgili de bir modülümüz geldi. Onu burada ön izleyebiliyoruz. Şimdi şuraya yeni bir sütun ekleyeceğim. Yine iki sıra, iki sütun. Spotify'ı ekleyelim şimdi. Yazdım. Spotify'ın linkini alacağım. Bu linkleri ilgili hizmet içerisinde embed, göm, paylaş, URL al gibi linkleri kullanarak alabilirsiniz. Bakın Spotify'daki bir tane listemi çağırdım buraya. Şimdi YouTube ekleyelim. Slash YouTube diyorum. Şuradan URL'mi alayım. Göm dedim. Ve son olarak bir tane daha sütun ekleyeyim ama sadece bir tanesini kullanacağım. Buna da Twitter ekleyelim. Hemen Twitter URL'mizi de alalım. Bu da Twitter'daki bir postun URL'si. Yapıştırdım ve göm dedim. Bu arada her gömülü blok içerisinde sadece bir tane ayar var. O da küçük cihazlar için boyutlandırma. Yani cep telefonundan baktığımızda bu görüntüyü alt alta sıralayacak. Sıkıştırmaya çalışmayacak. Şimdi ön izleme diyelim.
Bakın ön izlememizi yaptık. Bu arada çok özür dilerim, bildirimlerimi kapatmayı unutmuşum. Facebook'tan, Instagram'dan, Spotify'dan, YouTube'dan ve Twitter'dan öğe çektik, içerik çektik. Siz bunları farklı amaçlarla kullanabilirsiniz ya da buradaki çok sayıda elementten, hizmetten birini kullanıyorsanız ve web sitenizde bunlardan kaynak, içerik göstermek istiyorsanız bu bloğu kullanabilirsiniz. Bir de ben size şöyle bir örnek göstermek istiyorum. O da şöyle, yeni bir sayfa ekleyeceğim. Buna da gömülüler bölüm 2 diyelim. Şimdi şöyle bir güzellik var WordPress'te. URL'lerimin tamamını aldım ve herhangi bir paragrafta iken yapıştır butonuna bastım. Bakın ilgili URL'leri tanıyor ve hangi bloksa ona dönüştürüyor. Bu arada sütun yapmadım. Hepsi tek sütun. Ön izleme diyelim. Bakın önce Facebook'umuz geldi. Instagram'ımız geldi. Spotify, YouTube ve Twitter. Buradan aksiyon da alabiliyorsunuz bu arada. Mesela şu an YouTube videosunu çalıştırdık. Spotify'dan müzik açtık. Instagram'daki videoyu görebiliyoruz.
So your site is getting.
Ya da Facebook'taki paylaşılan içerikteki linki tıklayabiliyoruz. Gömülüler ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.